Olduğun yerde kal. Kıpırdama, ellerini havaya kaldır. Hadi, hadi yürü, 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 yürü.
Rajbir!
Görmüyorsun ölsem de sana gelmeyecek geri giden zaman. Yağmur yağıyor, ıslanıp her tarafımda sönen yangınlar var. Beni sar ama eskisi gibi olamam.
Yorgunum bu şehir neden sürekli sessiz? Kursağımda kaldı sevgi, yaş gözümde sel gibi.
Yenik düştüm usta sanarken beni ben kısık sesle çığlık attım. Duyar mı tüm şehir? Duyarsa bilin o gün gök gürülder ağlar. Hatırla sen de bizi usulca ağla. Duyarsa bilin o gün yer yerinden oynar ve hayallerin beyninde usulca yıkılacak. Kusurlarını ört ve git, bu dert yürekte yer etmiş. Ben kusurlarını görmeden bu kalpte sana bir yer açtım. Bıraktım ağla, umurumda olmaz, ben 15'imde alıştım en büyük vedalara. Rüzgar essin inceden, kokumu getirsin sana. Tebessümle karşıla sen sesimi duyduğunda yan. Tereddüt etmedim yazdığımda sözleri. Teşekkür etme sakın, hak ettim bunları. Mutluluk yazar bu el ve aşkı tazeler bakış. Her bakışını işlerim bu kalbime nakış nakış. Hayaldin her zaman ve kimi zaman da pişmanlık. Zararım oldun anla, dinle beni, ben haklıyım.